Nerede lan bu? Heh, <laughs> Levent Süleyman buralarda mı? Yok dur uşağım hayrola. Abicim al o zaman bunu. Dursun burada biz dönüp alacağız. Nedir bu? Nevalli. Hadi abicim. Abi dur. Dur dur dur. Ben çok yoruldum. Benim koptu abi. E, tamam dur. Zaten bir de bu intikal çıktı başımıza. <laughs> ben bugünkü listelerde yokum uşağım. E, ne olacak ki? Pazartesi de biz çıkacağız. Değişen bir şey mi olacak yani? Ne abicim pazartesi daha iyidir en azından ya. Ya bütün haftanın ağırlığı var benim üstümde. <laughs> Bence o bilgisayarın ağırlığıdır. Lan git buradan. Benim zaten bugün doğum günüm. Ya Ferit. Abi benim bir şey bulup benim çıkmamam lazım bu intikale ya. Abicim hiç şansın yok. Bak bir de üstüne üstlük Levent fırça yersin. Oturursun aşağıya. Gerek yok. Ne yapsam da çıkmasam. Ne yapsam ya. Ula bundan kolay ne var? Araba çarptı de mesela. Olur mu? Valla inandırırsak olur sanki ya. He, hazırda çarşıdan cıldınız. Yani. Ula çıldırdı adam. He, çıldırttın ula adam en sonunda. Nasıl iyi mi? Biraz daha pislet üstünü başını. Aa, ne oluyor bu çocuğa? Ee, kriz geçiriyor herhalde. İyi misin arkadaşım? Alo, ben Evet kardeşim, şimdi daha iyiyim. Gel kardeşim o zaman, yürü bakayım. Vah evladım vah! İyi misin çocuğum? Ha, Hadi geçmiş olsun. Ayol, da şunun ah. elinden ağır şeyi. Vallahi. Niye taşıttırıyorsunuz? Ee, bilemedik teyzeciğim bir an, kusura bakmayın. Hadi. Lütfen. Hadi geçmiş olsun çocuğum. Vah vah vah! Dilleti var galiba. Aslan gibi de delikanlı. Ya görüyorsun değil mi Rüve teyze, nelerle uğraşıyoruz. Haklısın evladım haklısın. Sen de boşuna böyle taş kafa olmamışsın. Vah benim evlatlarım. Allah size yardım etsin. Gel. Neredesiniz bu saate kadar? Hani bilgisayarınızın işi yoktu? Ee, yoktu komutanım. E, hallettik ama... Gelirken düşürüp tekrar bozdunuz. Hayır komutanım. Kaybettiniz. Ee, hayır komutanım yerine koyduk bile. Hay Allah, bu sefer bilemedim. Ee, bir terslik oldu komutanım. Ee, Seyfi'yi çağırayım ben size. İstiyorsanız o açıklasın. Seyfi, ne oldu sana? Araba çarptı komutanım.